Vesileyle. Efendim Besmele'ye girelim. Bir iki telefondan sonra Besmele, Bismillahirrahmanirrahim, esirgeyen ve bağışlayan Yüce Allah'ın e, ismiyle. İnnehu min Süleyman ve innehu Bismillahirrahmanirrahim. Besmele bildiğiniz gibi Peygamberimizden önce de kullanılan bir talimat, bir ibadet, bir dua, bir ta, bir ifade, bir ayet aynı zamanda. Bir de selamdır. Selam anlamına geliyor. Biliyorsunuz Hazreti Süleyman Seba Melikesi Belkıs'a mektup gönderirken e, Besmele ile başlıyor. Süleyman Peygamber'den Allah'ın adıyla, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla diyerek aslında işte güneşe, gök cisimlerine tapınan Belkıs'ın kavmini Hazreti Süleyman Allah'a çağırıyor. Bir olan, efendim her şeyi sonsuz olan Yüce Allah'ın birliğine, kudret ve azametine çağırıyor. Onun için Kur'an-ı Kerim'de de yine Besmele bir ayettir. Tek bir ayet mi, her surenin başında bir ayet mi? Tartışmalı bir konu. Bu tartışmanın şeyi ne, yansıması ne? Yansıması şu olur. Diyelim biz diyoruz ki Kur'an-ı Kerim'de altı bin altı yüz altmış altı ayet var diyoruz. Ee, Besmele'yi her ayetin başında, yüz on üç surenin başında Besmele var. Tevbe suresinde yok biliyorsunuz. Ee, her ayet, her surenin başından bir ayet sayarsanız, genellikle öyle sayılmıyor zaten. Fatiha'dan sayılıyor sadece. Ötekiler ayetlerin arasını bir ayraç, e, surelerin arasını. Mesela Duha suresi geliyor, bitiyor. İnşirah suresi başlıyor ama araya Bismillahirrahmanirrahim konuluyor. Felak suresi bitiyor. Nas'a gelmeden önce Bismillahirrahmanirrahim deniyor. Böylece Besmele sureleri birbirinden ayıran bir ayraç gibidir. Aynı zamanda ayettir. Her sureden bir ayet mi tartışmalı. Ama genel kabul Fatiha'dan e, yani bir ayet ama tekrarı ayet anlamında değil, ayet olarak da nüzulü belki bu şekilde inmiştir. Yani e, Cebrail her geldiğinde, her sureyi getirdiğinde, bütün olarak getirdiğinde Bismillahirrahmanirrahim ya Muhammed işte ikra diye başlayabilmiş olabilir. E, bu nedenle de Besmele'nin böyle bir özelliği var. Kur'an'dan bir ayettir. Bu çok önemli nokta. E, manası esirgeyen ve bağışlayan, Rahman ve Rahim olan. Rahman nedir peki? Rahim nedir? Hatta bu indiği zaman e, Mekkeliler diyorlar ki, Mekkeli müşrikler, puta tapıcılar, Muhammed bizi tek Allah'a çağırıyor ama bizim bir sürü putumuz var. Muhammed de iki tane Allah'a inanıyor.
Muhammed de haşa iki Allah'a inanıyor. Kim hangi onlar o iki Allah diyorlar. E Rahman ve Rahim diye iki tane Allah var Muhammed'in diyorlar. Haşa. <laughs> Halbuki, halbuki Rahman ve Rahim Allah'ın isimlerinden iki isimdir. Sıfatlarından, isimlerinden Kuddus, Selam, Mümin, Müheymin, Cebbar, Aziz, Gaffar değil mi? Vahid, Ahad, Adil, Kuddus. Allah'ın isimleri. Adam bunları birer ilah zannediyor. Tek yüce Allah'ın yansıması yerine bunları birer ilah diye zannediyor. Onun için ayet geliyor, Rahman da Rahim de deseniz Allah'a gider o iş. Rahman, dünyada çalışan herkese hak ettiğini Allah verir. Adaletinin bir tecellisi olarak. Evrene, varlığa bir tecelli olarak. Yani adam oturuyor evinde yirmi dört saat dua ediyor, hiç çalışmıyor. Ben büyük hizmet ettim diyor. Yanlış, kendine belki hizmet etti ama insanlığa hizmet etmedi. Ve Allah ona para yağdırmaz. Allah ona yerden buğday çıkartmaz. Çalışacak. Ve en leyse lil insani illa ma sa'a. İnsanoğlu için ancak yaptığının karşılığı vardır. Çalışmazsa karşılığı yoktur. Rahman bu. Allah kafire de verir, mümine de verir. Münafıka da, ikiyüzlüye de, hasetçiye de, şer adama da verir. Rahman. Rahim ne demek? Allah ahirette mümine rahmetiyle ve merhametiyle tecelli eder. Rahim bu demektir. Onun için esirgeyen ve bağışlayan, koruyan veyahut da şöyle de tercüme edebiliriz, esir, esirgemeyen. Ne demek esirgemeyen? Verir, veren yani. Esirgemeyen ve ancak mümin olanlarını, tövbe edenleri bağışlayan Allah'ın adıyla. Esirgemeyen ve bağışlayan yanlış değil ama bir diğer şeyle okursanız, bir diğer vurguyla okursanız, hiçbir şeyi esirgemeyen ve ancak imanlı olanlara ahirette merhametiyle tecelli edecek olan Allah'ın adıyla başlarız diye. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle bir özelliği var. Anahtardır. Kur'an-ı Kerim'in anahtarı gibidir Besmele. Efendim, ee, Hazreti Peygamber yemeğe oturduğunda mutlaka Besmele ile başladı. Bismillahirrahmanirrahim. Besmele ile başladı Peygamberimiz. Bizim de Besmele ile başlamamız gerekir. Hatta unuttuk Besmele ile başlamayı diyelim yemeğe. Ne diyeceğiz? Bismillahi fi evvelihi ve ahirihi. Yemeğin başında ve yemeğin sonunda Allah'ın adıyla diyeceğiz. Bu eksikliği böylece kapatmış olacağız. Besmele verdiğinizde şeytan, kötülükler, şerler oradan uzaklaşır. Gider, uzaklaşır, gider.
Yemeğinizi temiz tertemiz yersiniz. Şeytanı uzaklaştırır Besmele. Besmele Allah'ın emanetine girmek demektir. Allah'ım senin korunmana sığındım, beni koru ya Rabbi. Hayır ve bereket getirir Besmele. Bu Besmele'yi getirdiğinizde, Bismillahirrahmanirrahim dediğinizde hayatınıza, tarzınıza, tavrınıza, efendim atacağınız adımınıza hayır ve bereket gelir. Evinize saadet gelir, huzur gelir, sağlık gelir inşallah.